Arkadaşlar bugün size kendimi tanıtacağım. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve unutmayın ve like atmayı unutmayın. Ben arkadaşlar M H H. Arkadaşlar öncelikle büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin yanaklarından öperim. Arkadaşlar dünyamız çok zor bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Lütfen rica ederim. Bu süreçte evde kalın. Genellikle yaşlarımız evde kalın. Kendi hayatımız ve çocuklarımızın hayatı için evde kalın. İnşallah Rabbim şu koronavirüsünü üstümüzden kaldırır. Bütün Müslümanlar ümmetine üstünden kaldırır. Gayri Müslümanların üstünden kaldırır. İnşallah hepimize rica ederim. Evde kalın ve Allah'a emanet olun. Hepimize teşekkür ederim. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben Medo Minecraft M H kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye.